Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Meral'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunlar da benim yaptığım tesbihler. Böyle yeşil renkli müşteri, müşterimin isteği doğrultusunda üçer renk aynı modelden yaptım. Bunu Instagram sayfamdan bulabilirsiniz. Bu şekilde. YouTube kanalıma abone olmayan arkadaşlar Meral'in İğne Oyaları YouTube kanalına abone olup bana destek olurlarsa sevinirim. Yeni göndereceğim videoları da görmek istiyorsanız zil butonuna tıklayarak aktif hale getirebilirsiniz. Eğer bu modellerden anlatımını istediğiniz bir e, çiçek varsa onu da anlatımını yaparım sizler için. Evet, herkese hayırlı akşamlar.